Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde iki yüz metre arsaya yapılmış ultra lüks villa tanıtacağız. Villamız üç artı bir ayrı mutfak, geniş bir alana sahip. Önünde geniş bir yol mesafesi var. Köşe başı geniş bir bahçe alanına sahip. Güzel bir dış cephesine sahip bir villamız. Müteahhit arkadaş en iyi şekilde yaptı, bitirdi. Siz değerli müşterilerimiz bekliyor. Didim Çarşı şehir merkezine yirmi dakika mesafe yürüme mesafesinde, Altınkum'a yirmi dakika yürüyebileceğiniz bir mesafede bu villa. Buradan çevresini dolaşıyoruz. Herhangi bir villayla bitişik falan değil. Kendine müstakil. Dört duvar arasında yapılmış. Dediğim gibi şık bir desene sahip bir villamız. Geniş bir alana sahip. İsterseniz buraya barbekü yerleri, başka bir şeyler amaçlı kullanabilirsiniz. Aracınızı korsunuz, teknenizi getir buraya korsunuz. Tekne koyacak bile alan da sahip. Buradan geldiğimizde yüksek bir arama yapılmış. Dört basamakla çıkabileceğiniz güzel bir yüksek, yani bölgeden hakim olsun diye yüksek bir konuma yapılmış. Bölge komple ayağının altında. Dediğim gibi geniş bir yola sahip. Köşe başına sahip. Binamızın içine girdiğinizde villamızın geniş bir salonla şık elektrik sistemi var. Güzel dekorasyonla yapmışlar. Ailenizde huzurlu, mutlu yaşayabileceğiniz, herhangi bir evinin eksikliğini duymayacağınız bir villa burası. Burada yine bir banyomuz var, bir W C'miz var. Beyaz tonlar seçilmiş. Buradan e, ayrı mutfağımız var. Yine ayrıyetten e, balkondan, Fransız balkondan bahçeye çıkış yerimiz var. Otomatik panjur sistemleriyle yapılmış. Hepsi şık bir şekilde güzel bir e, dekorasyonla sonlandırılmış. Buradan ikinci katımıza çıkıyoruz. Beyaz ve antrasit kapılarla güzel bir kaliteli kapı yapmışlar. Çok da güzel, memnun kalacağınız. Yani hakkını vermişler. Kesinlikle malzemeden. Burası da banyomuz. Geniş ve rahat bir banyoya sahip. Burada diğer odamız var. Buradan diğer odamızdan balkonumuza çıkmış yerimiz var. Balkona çıktığımızda bütün bölgeyi görüyoruz. Her taraf ayağımızın altında. Dediğim gibi her yere yürüme mesafesinde.
Şu aradan e, denizi görüyor fakat sisli bir hava olduğu için bugün e, biz gözle görebiliriz ama kamerada görme şansınız yok. Buradan iki tane yatak odası, bir W C, bir banyomuz var ikinci katta. Ayrıca burada da ebeveyn banyomuz var. Üçüncü kata çıktığımız, teras katına çıktığımızda yine burada bir yatak odamız var. Hiçbir kör cephe yapmamışlar. Camlarla her tarafa görüş, güzel bir desen görüş güzelliğine sahip. Buradan çıkıyoruz terasımıza. Yüksek bir tavana sahip. Böyle de terasımız var. Evet, dediğimiz gibi iki yüz metre arsa içerisinde tekli müstakil villayı sizlere tanıttık. Bize ulaşmak için yedi yirmi dört sağ üst tarafta numaram sabit. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Dostça kalın, bizimle kalın. İyi günleriniz olsun.